Sesimi duyan herkese selamlar. Bugün sizlere civcivlerimi gösteriyorum. Sabah kahvaltılarını yapıyorlar. Yemlerini yiyorlar. Civcivler çıktığı zaman farklı modellerde çıkıyor. Normalde bizim bunlardan civcivimiz yok. Ama anne baba karışınca değişik değişik civcivler çıkıyor. En sevdiğim civcivlerimden birisi bu. Şapkalı maşallah. Siyah beyaz. Bu anne çok iyi bir anne. Gurk zamanı da çok güzel yumurtasına yattı. Civcivlerini de çok güzel koruyor maşallah. Bunda fazla kayıp olmadı. Ama diğer tavuğumda çok kayıp oldu. Çok civcivimiz kaybettik. Burada diğer büyük boylarımız var. Büyük boylarımızdan da maalesef kayıp oldu. Bir kısmını kendi yaptığımız makineden çıkmıştı. Bir kısmı tavuğun civcivleriydi. Biz onun altına koyduk, karıştırdık. Güzel büyüttü ama sonradan kayıplar oldu. O da sebeplerinden biri de şu karşıdaki büyük ağaçların olduğu yerlere gittikleri için aslında kayıp yaşadık. Arkadaşlar, tavuklarım kartalın saldırısına uğradı. Tavuklar buraya kaçtı. Diğerine birine saldırdı. Bayağı bir saldırdı. O şimdi eve doğru gidiyor. Gidince ben ona tekrar bakarım. Çünkü kartal pençesini geçirdi tavuğa. Eve gidince şimdi ona bakarım. Hadi çıkın.
Çok fena saldırdı. Ve koskoca büyük tavuğa saldırdı. Gözü dönmüş bu kartalın. Ben civcivlerin videosunu çekerken tavuk bağırdı. Bir baktım ki resmen tavuğun üzerine yattı. Çık, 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 çık. Çıkın, çıkın. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Gel tavukçum gel. Nasıl bir saldırıydı ya. Tavuklar olduğu gibi otların arasına kaçtı ama çalıların arasına birini yakaladı. O da kaçtı. Nasıl bir şey ya? Kayıplardan bahsederken kartal tarafından yine kayba uğrayacaktık. İnşallah bir şey yapmamıştır tavuğuma da. Buraya gelmeleri yanlış ama inatla buraya geliyorlar. Yine bir erik buldum ve çok güzel. Dallar kadar başında erik var. Hele şunların güzelliğine, hele hele hele. Hele şunların muhteşemliğine. Dallar kaldırmıyor güzelliğinden. Bunlar sarı erik. Meyve suyu da sarı oluyor. Çok muhteşem oluyor. Sesimi duyan herkese tekrar selamlar. Civcivlerle ilgili video çekerken, videonun başında daha doğrusu ilk kısımlarında çekerken tavuklara kartal saldırdı. Ondan dolayı videoyu bırakmak zorunda kaldım. Şimdi tekrar çekiyorum. Civcivlerde ve tavuklarda kayıptan bahsederken karşıdaki tarlada, şurada görünen ağaçların orada kartallar, kartal daha doğrusu orada otlayan tavuklara saldırdı. Orada eşiniyorlardı. Öyle bir saldırdı ki ben buradan koştum gittim, hala tavukların başında bekliyor. Hele ki kayıp yok çok şükür. Tavuklar sağlıklı, güzel, iyi. Yani bugün de kurtardım. Daha önce de kartalın elinden 2-3 defa almıştık böyle büyük civcivlerimizi. Yine aldık çok şükür. Tavuklarımızı aldık bu defada. Öyle, kartal öyle büyük ki yani koskoca yetişkin bir tavuğa saldıracak kadar da cesaretli.
Bu tavuğum da şapkalı siyah tavuğum. Bunun 9 tane civcivi çıkmıştı ilk başta. Kala kala 3 tane civcivimiz kaldı. Bu tavuk civcivlerine pek bakamıyor aslında. Sürekli de kurk olan bir tavuğum ama maalesef civcivlere sahip çıkamıyor, büyütemiyor. 9 civcivden kala kala 3 tane civcivimiz kaldı. Burada benim civcivler mısırların arasında geziyor. Birisi burada beyazın. Diğerleri arka tarafta. Böyle takip edelim buradan. Ben burayı açtım, mısırların arasında buradalar. <laughs> Anne ve civcivler. Burada rahat ediyorlar. En azından gölge. Büyükler de burada. Bu arada bahçemin yine. Burada benim diğer güzelliklerim var. Ne haber? Güzellerim benim. Kaçıyorlar. Onlar kaçıyor, ben kovalıyorum. Cicim. Güzelim. Hii, sen çok güzelsin maşallah. Maşallah sana. Maşallah sana. Nasılsın? Bu benim elime alışık olduğu için benden kaçmıyor. Nasılsın minnoşum? İyi misin? Bundan bayağı bir vardı ama kala kala 2 tane kaldı.